Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kekliklerimiz hakkında, öncelikle kekliklerimiz uzun zamandır sürüyle iç içeydi. Hepimiz biliyoruz. Çekimlerimiz oldu. Gösterdim sizlere. Şu ara sürünün içerisinde farkındaysanız kekliklerimiz yok. Şimdi arkadaşlar 9 tane kekliğimiz vardı. 3 tane mi 4 tane mi ne öldü kekliğimiz arkadaşlar. Bunu tabi üzülerek söylüyorum. Canımız çok sıkıldı ve neden öldüklerini bir türlü çözemiyorduk. Araştırdık, inceledik ve denemeler yaptık arkadaşlar. Keklikler sürü içerisinde oldukları zaman, şimdi kafes ortamındalar. Buraya tekrardan geri koyduk. Sürü içerisinde oldukları zaman bu hayvanlar tavuklarla ya uyum sağlayamıyor ya da tavuklarımızla aynı bağışıklık sistemini taşımadıkları için hastalanıp ölüyorlar arkadaşlar. Bu durumu hiçbir şekilde anlayamadık ve biraz uğraştık. Dediğim gibi sürüden ayırdıktan sonra ölümler durdu. Artık ölüm yok. Arkadaşlar tahminimizce keklikler tavuklarla olmuyor. Çok fazla tavuk sayımız var ve keklikler tavuklarla birlikte yaşayamıyor. Yani sürüye karışık bir şekilde yaşayamıyorlar. Nedeninin ise dediğim gibi ya bağışıklık sistemi ya da hayvanlar dışarıda başka tavuklarla beraber yaşadıkları süre zarfında farklı şeyler yiyerek kendilerine zarar veriyorlar. Zehirleniyor olabilirler. İshal olabilirler. Ve tavuklarda belli başlı belki hastalıklardan dolayı tavukların kaldırabildiği hastalıklar olabilir. Bağışıklık sistemleri daha sağlamdır. Fakat keklikler kaldıramadığı takdirde hasta olup birdenbire ölüyorlar. Ne ilaç tedavisi ne de aşılar kurtarabildi onlar arkadaşlar. Denedik ve bu durumu da biz tavuklarımıza bağladık. Sürüye karıştırdığımız için öldüklerini düşündük. Şimdi ise işte dediğim gibi işi hallettik arkadaşlar. Bakın beçlerimize ve diğer feriklerimize.
Evet arkadaşlar, hemen kekliklerimizin yanına geçelim isterseniz. Kekliklerimize bir bakalım, göz atalım. Sonrasında bakalım neler oluyor. Şimdi kekliklerimiz dediğim gibi ayırdık sürüden. Artık tavuklarla birlikte yaşamıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerideler. Ve kekliklerimizi buraya getirdikten sonra ölümler durdu. Ölme falan yok artık. Çok şükür. Hepsi de gayet sağlıklı arkadaşlar. Bu durumda gösteriyor ki kekliklerimiz tavuklarla iç içe çok zor şartlar altında büyütebiliyoruz. Yani tavuklarla iç içe keklik büyümüyor arkadaşlar. Her nedense ölüyorlar. Bu durumda da mecburen buraya almak zorunda kaldık. Tabii şunu da söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda kesinlikle tekrardan sürüye karıştırmayı düşünüyoruz. Fakat bir süre sonra arkadaşlar. Bayağı bir zaman geçsin. Sonrasında sürüye tekrardan karıştıracağız inşallah. Şimdilik durum bundan ibaret arkadaşlar. Kekliklerimizi ayırdık ve buradalar. Umarım mutludurlar. Biraz yerleri dar, o kadar dar olmasa da şimdilik böyle idare etmek zorundalar kendi iyilikleri için. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza halen daha abone değilseniz sağ köşede bulunan abone tıklayarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.